Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşı, karşınızda kardeşimle ben Kötü Kral'ın ikinci serisini çekiyoruz. Evet arkadaşlar, e, bugün size beraber gördüğünüz gibi kötü, kötü Kral çekiyoruz. Bir bakalım nasıl olacak. Aşağıdan katılmayı like atıp abone olmayı unutmazsanız beni de çok sevindirirsiniz. E, o zaman şimdi videomuza başlayalım ilk baştan. Aa, oh, bu ne be? Aa, burası neresi? Aa, kız yatağı. Aa, pembe yatak kaç. Pembe yatak. Pembe yatak bu. Ha, kaçın. Aa, kaçın. Bu ne lan? Orada pembe yatak var. Acaba bunu, beni kim koydu burada? Ha, benim karı koymuştur ya. Ya da şey koymuştur. Oh. Bu arada eski kötü günlerime döndüm. Oh, çok sevindim. Golem'den sonra kendime bir tava aldım. Kafama vurdum. Ondan sonra eski günlerime geri döndüm. Ve golemle şimdi işim bitmedi. Şuradaki setimle onu öldüreceğim. Ve artık golem diye bir şey kalmayacak. Artık cehennemde görüşürüz golem. O kadar diyorum. Şimdi gelelim bakalım. Of, çok acıkmışım. Lan yemek hazır mı?
Hazır efendim, hazır, dolaplarınıza koyduk.
Bak bana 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 tıklatma.
Tamam.
Ha bak burada bir sürü para var, görüyor musun? Bak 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 bak, bak görüyor musun?
Efendim ama onlar para değil ki.
Bak şimdi görürsün sen para değil mi? Bak bak bak. Bak bir tanesiyle kaç liram oldu. Bak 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 bak. Görüyor musun? Gördün mü?
Hı hı.
Ha, öldürürüm bak seni. Oturun, oturun aşağı bak.
Tamam tamam.
Öldürürüm.
Efendim, karınız e, odaya gitmişti.
Ha. Ee, karım yok ki burada şu an. Karım e, en son İstanbul'a falan gidecekti.
Gitti mi?
Bilmiyorum.
Ben burada zannediyorum.
Sus be. Sus sen git. Git işine. Git. Git işine. Öf.
Sohbet ettik Allah'tan.
Ya, öf git. Bakalım koruma ne yapıyormuş. Hmm, koruma içeri birisi girdi mi? Yok efendim, kameralara baktım hiçbir şey yok. Hmm, bak iyi çalış, senin paranı da güzel vereceğim ha. Tamam efendim, al bakalım bu, bu bugünlük maaşın. Bak şeylere söyleme ama seni daha çok seviyorum, tamam mı?
Hı hı.
E,
Tamam. Kimlere?
kimlere mi vereyim? Ben şey söylemeyeceğini.
Hı.
Bak şuradaki aşçılar var ya. Aşçılara söyleme ama seni daha çok seviyorum ve bu yüzden sana para verdim. Tamam mı?
Tamam.
Kimseye söyleme. Hadi ben gidiyorum.
Görüşürüz.
Kapının yolunu bulamıyorum.
Şey, bir şey soracağım, bir şey soracağım.
Evet.
Beni seviyorsunuz da buraya niye beni hapsettiniz?
Ya buraya kendin geldin ya. Çalışmak için.
<laughs> Yok yok.
Unuttun mu?
Şaka yaptım Allah'tan.
Bak öldürürüm seni ha. Seni de sevmekten bırakırım ha.
Tamam efendim, tamam. Özür dilerim.
Dakika. Gidiyorum.
Bakayım ne yapacak bununla ben? Bana lan. Neyse gidelim şöyle. Burası ne ya? Biz, yok, burası bizim karın odası ya. Ben niye buraya girdim Allah aşkına? Keşke girmeseydim. Eşyaları hep gördüm ya. Ha, az bir dakika. Bir dakika benim tuvaletim geldi. Dur. Ah, kim sıçtı buraya? Kokuyor lan. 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 Açı. Alo.
Efendim.
Oraya kim sıçtı?
Nereye?
Şu tuvalete. Nereye olacak? Ye, a, ya ağzıma sıçtı ya. Oraya sıçtı. Kim sıçtı?
Bilmiyorum efendim.
Bak, şöyle öldürürüm seni ha.
Korona sıçtı.
Koruma. Evet öyle mi?
Hı hı.
Hepiniz de öyle değil mi?
Evet.
Bak eğer öyle yaparsanız bakın korumayı söylemeyi siz de açık söylerim bak. Ona göre.
Tamam.
Arkadan haşeratalara bak. Şimdi görürsün sen. Lan!
Ne oldu efendim?
Sen benim tuvaletime nasıl sıçıyorsun lan?
Efendim ben dışarı sıçıyorum. Tuvalete sıçmıyorum.
Ya o zamanlar niye sen sıçtın ha?
Kimler?
Ha? Onlar? Ağaçlar, ağaçlar.
Onlar kim? Bilmiyorum. Ama ben kimin sıçtığını biliyorum.
Kim? Kameralardan kim sıçmış baksana.
Bakayım. Hmm. Karını sıçmış.
Karım İstanbul'da, sen ne diyorsun?
Hayır, en sonunda tuvalete o gitti çünkü.
Yuu, akşam ben gittim.
O zaman siz sıçmışsınızdır efendim.
Ya hayır. Ben, ben ondan sonra yıkadım tuvaleti. Ben bu yıkamamış yere yapmış.
Ha o zaman efendim aynı böyle kıza benzeyen bir aşçı var ya o.
E, yeşilli mi?
Hı hı.
O zaman geliyorum lan. Göreceksin sen. Şu elektrik faturasını öderim. Lan sen sıçmışsın. Ne anlatıyorsun bana? Ne anlatıyorsun? Git lan buradan. Kovacağım seni. Kovacağım lan.
Ya gerçekten ben sıçmadım ya.
O gör kamera kamera kamera, kamera kayıtları var. Sen ne diyorsun ne diyorsun? Kamera kayıtları var sen.
Tamam efendim, gerçekten olacak, unutmuşum. Bir dahakine dışarı sıçarım.
Bak. Bir dahakine benim tuvaletime sıçma. Sıçacaksan parayla sıçacaksın.
Tamam efendim.
Hmm. Öldüreceğim ya şunları. Gıcıklar. Hiç sevmiyorum bunları ya. Neyse. Kokuyor ama yapmak zorundayım. Hadi açalım. Ah. Oh. Oh. Ah, iyi sıçtım ya abi. Şu sifonu da çekelim de. Kapana da. Ah. Oo, bu ne? Havuz. Hmm. Bunu kim yaptı acaba? Neyse. Cıbı cıbı yapalım. Mis gibi kokalım. Yok ben bok gibi kokmayı seçiyorum. Evet, şuradan gidelim. Oturma odam nerede lan benim? Bir dakika. Bak yine burası açık ya.
Ya. Ya ben bu elektrik faturasını boşuna mı veriyorum ya? Boşuna mı veriyorum? Ya şuradan zümrüt alalım da bari. Zümrüt de zaten iki elmas kadar bir şey değeri var ya. Lan, lan sen kimsin? Git lan evimden. Git lan.
Ben çiftçi çiftçi efendim, unuttunuz mu, ben çiftçi.
Bak çiftçi öldürürüm seni, ağır rahat dur.
Hı.
Şimdi, şimdi biraz elektrik faturası vereyim de. Bundan sonra elektriği kesiyorlar. Hem saatte olduğunu da anlıyorlar. Neyse en azından zümrüt diye vereyim. Lan elektrikçi bana oradan e, benim elektrik faturam kaç?
Ee, efendim e, sizin elektrik faturanız iki T L.
iki lira. T ne?
iki T L.
iki T L mi? Çok azmış. Böyle böyle heh, tamam.
Efendim normalde sizin elektrik faturanız yüz altmış gelmişti. E, korumanız ödedi.
Hmm, tamam o zaman ona bir aferin geliyor. Al bakalım sen bu zümrütü.
Teşekkür ederim efendim. Hadi Allah kesinlikle versin.
Bakalım. Lan buraya ne oldu? Hmm. Buraya galiba bir şey açıyorlar ama. Lan! Lan! Buraya ne oldu? Lan! Nerede la? Şey nerede? Lan bu ne lan? Ne yaptınız lan sucuya? Ben buradan su fotoğrafımı nasıl söyleyeceğim artık? Lan demirci. Bana ba bana bak.
Efendim efendim.
Bak sana para vereceğim. Sen de bana şeyin nerede olduğunu söyle, tamam mı?
Yiyin.
Ee, şeyin sucunun. Şurada ileride mi? Nerede? Söyle bir yerde.
Sıcağı e, bilmiyorum, şey değil, şu ilerlerde bir yerlerde. Bak şu mor ev var ya, mor gibi bir yer var orada.
Senin elin de... Senin elinde ne var? Göster lan.
Bal, balta var efendim.
Ver lan.
Alın efendim.
Ver.
Buyurun.
Ver şu baltayı. Heh, böyle aldım. Oh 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 oh.
Efendim al.
Oh bir sürü aldım.
Tamam.
Tamam bak sana balta verdim. Yani şey verdim. Balta da aldım. Tamam yeter sana bu kadar. Oh oh. Adamın baltasını aldım ya. Neyse. Korumaya bir helal helal geliyor ya. Ya şu altmış üçlük şey vereceğim. Burası mı acaba? Dur bir dakika. Burada taş yoktu. Bir. İki. Burası. Dur dakika. Evet burası galiba. Bakayım. Lan buranın adamı nerede adamı? Nerede buranın adamı? Bir bakayım az gidip. Az bir gidip bakayım da bir bakalım neredeymiş buranın adamı.
Dedi.
Sucu! Sucu! Neredesin lan?
Lan biri beni mi çağırıyor?
Bu bulamadım.
Hay hay buradayım. Üzerinde Herobrine olan resimli.
Ha, burası mı? E, ben buraya geldim.
Ha.
Aa sen buradaymışsın. Şimdi kapıyı kapatalım da.
Ha, az önce tuvalete gittim de.
Ha, tamam hadi bak benim su faturam varmış. Kaç liradır söyleyeyim bana.
Bakayım. Paranız ee, yirmi T L. E, hizmetçilerinden, aşçılarınızdan biri geldi. yüz elli T L'ydi. Onu ödedi.
Ee, üstü nasıl bir renkti?
Üstü yeşil renkli.
Hmm. Ona biraz adillik yaptım ama ya. Neyse o zaman sen bunu al. Dur bakayım az yirmi T L ayıralım. Tamam mı? Sen bu parayı al. Nöbetçi eğer bir daha gelirse benim e, selamımı söyle.
Tamam.
Ben de ona söyleyeceğim. Eğer beni görürse tamam derim.
Tamam. Allah kese,
Al bakalım. Al şunu al al. Dur bakayım az. Al bakalım şunu. Hadi yirmi bir tane vereyim.
kesenize bereket. Hiç kimse böyle yapmamıştı. Yani bir fazla olsa bunu hiç vermemişti.
Dur bakayım senin elinde ne var? Ha, tamam bir şey yokmuş. Al bakayım onu ben gidiyorum.
Tamam. Görüşürüz.
Oh oh. Şunlara bir gideyim aferin diyeyim de. Kötü kraldım bana ne oldu lan? Ben bunları sahte verdim de. Bunlar galiba gerçekten inandı. Hmm. Neyse iyi rol oynadım. Lan sen anladın mı benim bir şey mi?
Neyine?
Bir şey mi anlamamış tamam. Gidelim biz. Mahmut.
Efendim abi.
Bak bana oradan bir çiz, cheeseburger al tamam mı?
Tamam abi. Varsa alırım.
Tamam olsun. Hadi koçum. Gidelim bir bakalım şunlara. Artık şu yeşilliğe falan onlara hepsine çok para ver. Aa bizim karın adına girdim. Yok yanlışlıkla girdim. Lan yeşilli.
Efendim.
Al sana para vereceğim. Al.
Neden efendim?
Sen benim elektrik faturamı ödemişsin. Ben de sana yirmi dokuz tane elli T L.
Efendim ben su faturasını ödemedim.
Hı?
Su faturasını ödedim.
Tamam işte tamam. Ben de gideyim şununkini vereyim de.
O kim?
Al lan sana şu yüz seksen lira borcum var. Al. Aldın mı?
Neden efendim?
Sen benim elektrik faturamı ödemişsin.
Efendim.
Ben onlara sahte para verdim biliyor musun?
İyi de. Efendim kimlere?
Onlara suyucu falan.
Efendim bu kadar az para vardı. Niye o kadar az verdiniz? Ne saatte verdiniz yani?
Canım öyle istedi. Ben ne yapayım ya?
Tamam efendim.
Ne yapayım yani?
Siz bilirsiniz.
Tamam al şu elmasları cebine koy. Kimseye verme. Tamam hadi ben gidiyorum. Neyse azıcık uyuyayım ben de o zaman.
Lan, ne oluyor lan burada?
Elimi kestim.
Bıçak mı var burada?
Ay, pastaları keserken.
Bıçak yok ki.
Bıçak vardı efendim.
Bıçak yok.
Var.
Yok.
Var lan.
Elin, elin, elin yok senin. Elin, elin. Ne bıçağı?
Efendim öyle demeyin, elim var kolum var yani.
Ya öf, gidiyorum. Ay uyumaya gidiyorum. Siz ne yapıyorsunuz yapın. Aa pembe yatak kaç. Neyse uyuyalım biraz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonu bu kadardı. Evet arkadaşlar, bu, bu seriyi de sevdiyseniz aşağıdan kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Ve böyle serilerin daha fazla gelmesini, e, gelmesini isterseniz yorumları yazın.
Arkadaşlar ikinci serimizi çekmek için tamı tamına kaç abone olsun abi?
elli.
elli abone istiyoruz.
Yoksa daha video atmam ona göre.
Arkadaşlar atar ama yine de e, ikinci serisi atamayız. otuz tane abonemiz olamaz.
Evet, üçüncü seri atmam bakın. Eğer bu video elli like gelmezse ben üçüncü seri atmayacağım. Onun yerine başka bir video çekeceğim.
Evet arkadaşlar yani böyle.
Kötü kral. Aa, Mahmut ne haber? Öl lan Mahmut.
Ölür mü lan abi cheeseburger yok.
Neyse o zaman bu videoyu ben burada bitiriyorum. Tamam mı? Arkadaşlar o zaman ne diyoruz? Bye bye.